Çıkma abi.
Onu yere
Yere koyalım bakalım.
Abi buraya getir, buraya getir.
Çekeceğim mi oradan?
Çek.
Çekeceğim mi?
Oradan çekecek herhalde.
Hadi bakalım.
Cantu Baba.
Merak ettim.
Masa fikri hiç iyi değil, farkındasın.
Bir yerim kırılabilir ya.
İkimiz de gideriz. <laughs>
Abi ben merak ediyorum şu an.
Bir saniye büyüyor.
Işık tutayım mı?
Gel abi.
O çalışıyor mu ki ama kendisi?
Çalışıyor abi. Vallahi beni tartıyordu.
Oğlum kırılacak ya.
Tuna senin benimle derdin ne? Allah kahretmesin seni.
Kaç?
Oğlum ne oldu?
Oğlum
Kaç diyor?
1888 diyor kanka.
Bir şey deneyeceğiz. Bir daha abi. Yavaş.
188 mi acaba o?
1880.
Tamam.
Yok o direkt
Yok bence maksimum seviyeye geçti.
Tamam anası kendi tartını siktir et.
Direkt error ya.
Bir ton.
direkt error.
Bir ton.
Tamam 1.8 ton abi. Teşekkür ederiz.
Ben bir tuvalete gideyim.
Teşekkürler bro.
Bir
Bir de öyle tartılacağım.
Bunlar çalışmıyor sonra.
Ben bir tuvalete gidip sonra öyle tartılacağım.
1.8'den 1.7'ye düşer gibi düşün. Oğlum.